Bahsettiğiniz işlem şu şekilde yapılıyor. Ee, gördüğünüz gibi elimde bir dosya var. Şimdi bunu çaldırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu iki yüz metronomla yapılmış. Şimdi bunu durduralım. Ee, buradan Functions'tan MIDI Transform'a giriyoruz. Ee, bunu biz hızını ikiye çıkartıp, yani nota değerlerini iki katına çıkartıp hızını yarıya düşürdüğümüz zaman sizin söylediğiniz şey olacaktır. <clears throat> Double speed açtım. Şimdi bu iki mezuru seçtim. Select and Operate diyorum. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi iki yüzde çok hızlı. Bunu hızını yüze düşürüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi yüzü, hızı yüze düşürünce doğru çalmaya başladı. Logic'te böyle yapılıyor. Cubase'de de muhakkak bir karşılığı vardır. Ee, ama ben bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Kolay gelsin.